Halil Bey odasında mı?
Evet efendim, haber vereyim.
Evet. Oo, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ya Halil kusura bakma. Kusura bakma habersiz geldik. Ama konuşacaklarımız var.
Merhaba Kadir.
Çok önemli.
İyi otursanıza. Ee, ne oldu?
Kadir'in anlatacaklarını bir dinle.
Gidip o kadının kaldığı yeri bulacağım. Saçını başını yolacağım. Hasan'ın dükkanını yerle bir edeceğim. Öyle bir hırsım var.
Sen babamın şiddetinden şikayet ediyorsun. Bu dediklerin ne peki? Döveceğim, saçını başını yolacağım, dükkanı dağıtacağım falan.
Ama ne? Madem istemiyorsun artık onu.
İstemiyorum. Yüzünü görmek istemiyorum. Bir adam yedisinde neyse yetmişinde de odur. Artık çekemem. Vallahi da billahi da çekemem.
İyi o zaman. Boşa kurtul.
Boşarım vallahi. Ben de dilekçe vereceğim. Kız, ana kız birlikte verelim.
Tamam olur.
Hayır, bir olay da bundan çıkar şimdi.
Hadi hadi. Kalabalık olmadan pazar işini halledelim. Giy üstüne bir şey de çıkalım.
Bırak evin işini ben hallederim. Gidin gelin siz.
İyi madem. Ama dükkanın önünden geçeceğiz.
Biz de karşı kaldırımdan geçeriz. Hadi hadi çabuk ol.
Toplantı saatine kadar harekete geçmemiz lazım.
Vakit var mı?
Var. İki saat.
Hı.
Komiserim, olayın seyri değişti. Artık her şeyi biliyoruz. Hemen hemen her şeyi.
Doğan Türk Tesisat. Buyurun efendim. Dinliyorum. Neresi? Ha. Evet de bizim usta rahatsız birkaç gün. Eğer beklerseniz. Tabii. Tuvalet beklemez. Peki tamam. Kusura bakmayın.
Hain bunlar, hain.
Hayırlı işler.
Warum bist du gekommen?
Entschuldigung, ich habe dich verletzt.
Ja, du hast mich verletzt.
Ich habe mich entschieden, hier zu bleiben.
Yemin et.
Und ich habe beschlossen, mit dir zusammen zu sein.
Var ya, ben senin canını yerim be. <laughs> Aşkım.
Aman anne hiç bakmadan geçelim. Hiç bakmadan, tamam mı?
Aman aman. Gel gel gel. Geç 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 geç. Süheyla. Kızım dur.
Seni! Seni ahlaksız herif seni! Yettin lan, çekil lan şuradan!
Dur!
Çekil!
Söyle!
Seni! Karı seni! Ah, ah dersin ha, utanmadın mı?
Kırdın!
Utanmadın mı karı koca arasına girmeye ha?
Söyle! Söyle!
Çekil!
Auf!
Utanmıyorsun değil mi?
Söyle!
Ha, utanmıyorsun değil mi?
Söyle dur!
Ha? Öldüreceğim lan seni! Öldüreceğim! Evli barklı adama ha? Seni seni! Ha! Seni seni al lan al!
Dur Süheyla dur!
Öldüreceğim lan seni!
Yeter!
Ah, çekil!
Yeter!
Ah, dokunma bana!
Söyle dur!
Dokunma! Al be, al, al senin olsun! Dayağıyla, küfürüyle, sarhoşluğuyla, horlamasıyla, hırlamasıyla. Al, al hepsi senin olsun! Ama, ama benden uzak durun. Benden uzak dur Hasan, anladın? Çocuklarımdan uzak dur. Boşanacağım senden. Rahat rahat ne halt ederseniz edin. Ha.
Al. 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 Al.
Ist die verrückt geworden?
İşte bu kadar. Yürü anne.
Toplantıya başlamadan önce bize biraz müsaade eder misiniz? Mithat Bey ve Zeynep Hanım'la konuşacaklarım var.
Tabii. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.